Selam dostlar, ben Erol. Bu videoda sizlerle birlikte uygun fiyata alabileceğiniz bir telefonu inceleyeceğiz. Bu telefonun modeline ve markasına baktığımızda Omix'in O bir Next beş G modeli. Peki bu telefon neler sunuyor? Gelin hep beraber bakalım. Ama şunu samimi bir şekilde söyleyebilirim. Bu telefon gerçekten uygun fiyata alabileceğiniz güzel telefonlardan bir tanesi. İçindeki çoğu özellik kendi fiyat skalasına göre bir üst seviyede. O yüzden uygun fiyatı telefon alacaksanız O bir Next beş G modelini kesinlikle tercih edebilirsiniz. Şimdi telefonun ilk olarak dış tasarımından başlamak gerekirse elimde bu şekilde tuttuğumda güzel bir hissiyat uyandırıyor. Yani biraz premium algısını bana hissettiriyor. Ayrıca arka tarafta cam bir malzeme kullanılmış yüksek ihtimalle ya da cam hissiyatına sahip bir malzeme kullanılmış. Çünkü telefonun arkasını ellediğimde cam hissiyatını veriyor. Yan taraflar dikey bir şekilde gelirken ağırlık olarak iki yüz altı gramlık bir ağırlığa sahip. Kalınlık kısmında ise sekiz nokta üç milimetrelik bir kalınlığının bulunduğunu söyleyebilirim. Ön taraftan da baktığımızda damla çentiğin yanına çerçevelerin yeterli kalınlıkta olduğunu belirteyim. Bunun dışında telefonumuzun dış tasarımı bence güzel. Özellikle kamerasının tasarımı benim bayağı hoşuma gitti. Şimdi ekran kısmından bahsetmişken gelin ekran kısmına geçelim. altı nokta yetmiş dört inçlik I P S L C D H D Plus'ı destekleyen, bunun dışında yüz yirmi hertzlik yenileme hızıyla birlikte gelen bir ekrana sahip. yüz yirmi hertz olduğu için de altmış hertzlik ekranlara göre daha akıcı bir performans veriyor. Normal arayüzde dolaşırken ya da internette dolaşırken, hatta farklı uygulamalarda dolaşırken daha akıcı bir deneyimi sizlere yaşatabiliyor. Bunun sayesinde altmış hertz'de olan o hani telefon sanki yavaş hissiyatını bu telefonda tamamen öldürmüşler. yüz yirmi hertz'le birlikte akıcı bir şekilde kullanabilirsiniz. Ayrıca ekran dayanıklılığı kısmında Panda Glass camı kullanılmış. Bu camın yanında kutusunun içerisinden ayrıca ekran jelatini çıkıyor. Bunu da üzerine uygulayarak telefonun ekranını daha sağlam hale getirebilirsiniz ve telefonunuzun ekranına jelatin uyguladıktan sonra ve Panda Glass ekran dayanıklılığı sayesinde kolay kolay kırılıp kolay kolay çizilmeyecektir. Kısaca ekran kısmımız bu şekildeydi. Yani akıcı bir ekran istiyorsanız bu telefonun ekranı tam olarak size göre. Batarya kısmına geçtiğimizde beş bin miliamperlik bir bataryası var. Ortalama kullanımda bir gün rahat bir şekilde çıkartabiliyor. Peki ortalama kullanımdan kastım ne? Yani örnek veriyorum ki YouTube'da video izliyorsunuz, Google'da haberler okuyorsunuz ya da haritalar uygulamasını kullandığınız zaman bu telefonun bataryası yine bir günü çıkartabiliyor. Ama burada şarjı bittiği zaman da telefonu şarj etmek isteyeceksiniz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Telefonumuzun içerisinden kendi güç adaptörü çıkıyor. U S B Type-C kablosu çıkıyor ve şeffaf kılıf da çıkarken ek olarak da hem ön taraf için, daha demin söylemiştim zaten, jelatin çıkıyordu ve arka taraf için de bir koruyucu jelatin çıkıyor. Bunlarla birlikte telefonunuzu zırhlarsanız, yani korumaya alırsanız kolay kolay ne kırılacaktır ne de çizilecektir. Şimdi batarya kısmından devam edelim. Dediğim gibi U S B Type-C kablosu ve güç adaptörü kutusundan çıkıyor. Bunları birleştirdiğimizde telefonu on sekiz wattla birlikte ortalama olarak yüz on dakika içerisinde sıfırdan yüze şarj edebiliyoruz. Bunun sayesinde de dışarıdan ekstra bir güç adaptörü almamıza gerek kalmıyor ve kendi fiyat skalasına göre yine yeterli bir şekilde şarj olduğunu söyleyebilirim. Yani kısaca batarya kısmında en çok öne çıkan yönü beş miliamperle ortalama kullanımda bir gün rahat bir şekilde çıkartabilmesi. Şimdi gelelim kamera kısmına. Kamera kısmında doğruyu söylemek gerekirse bu telefon beklentilerimin üstünde çıktı ve gerçekten güzel bir performans veriyor. Öncelikle ana kameramız elli megapiksel bir çözünürlüğü destekliyor. elli megapiksel olduğu için daha fazla piksele sahip olabiliyor. Bunun sayesinde çektiğiniz fotoğraflarda görüntü kalitesi biraz daha artmış oluyor. Burada kullanılan Sony'nin kamera sensörü de kaliteli olduğu için çektiğiniz fotoğraflar ve videolar gerçekten başarılı şekilde karşımıza çıkıyor. Ayrıca videodan bahsetmişken maksimum iki K'da otuz F P S'i destekleyebiliyor ve E I S desteğiyle birlikte elektronik görüntü sabitleyici sayesinde video çekerken titreşimleri yine engelleyebiliyor. Zaten ara geçişlerde de göreceksiniz, normal yürürken video çektiğimde titreşimleri güzel bir şekilde engelleyebiliyor. Ayrıca geceye geldiğimizde telefonumuzda gece modu özelliği var. Bunun sayesinde çektiğiniz fotoğraflarda gerçekten gece değil de sanki gündüz edasıyla birlikte fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Sadece bir saniye yakın sizi bekletiyor ama çektiğiniz fotoğraflar gerçekten kaliteli şekilde karşınıza çıkabiliyor. Ayrıca bu telefonun makro çekim kamerası bulunuyor. Bunun sayesinde yakından çekmek istediğiniz bir nesne olursa telefonu yakınlaştırarak yakın çekim alabiliyorsunuz. Kısaca da arka taraf bu şekildeydi. Video kısmında da yine bence yeterli olduğunu söyleyebilecekken ana kamera kısmında şunu söylemeyi unuttum. dört x'e kadar kayıpsız zoom yapabiliyorsunuz. Yani sizlere şöyle açıklayayım. dört x'te çektiğiniz fotoğrafta da çok fazla kalite kaybı olmuyor. Bunun sayesinde de uzaktaki nesneleri çekebiliyorsunuz. Ön kameraya da geldiğimizde buradaki kamera sensörümüzün çözünürlüğü sekiz megapiksel olarak geliyor. Ayrıca arka tarafta bildiğiniz gibi dört x zoom yapabiliyordunuz. Bu ön tarafta ise iki x olarak geliyor. Yani iki x kendinizi yakınlaştırdığınız zaman çok fazla kalite kaybı olmadan yine güzel şekilde görüntülerinizi kaydedebilirsiniz ya da çekebilirsiniz. Ayrıca ön tarafın kamera performansına baktığımızda ışıklı ortamlarda bence yine güzel bir performans verirken ön taraftan video kaydetmek isterseniz de maksimum bin seksen p'de otuz F P S kayıtlar yapabiliyorsunuz. Genel olarak da ön taraf ve arka taraf bu şekildeydi. Şimdi gelelim işlemci kısmına. Buradaki işlemcimizin ismi MediaTek Dimensity altı bin dört yüz işlemcisi. Şimdi bu işlemcimizin bence en öne çıkan yönü içerisinde beş G desteğinin bulunması. beş G desteğinin bulunması sayesinde Türkiye'ye beş G desteği geldiği an beş G'nin nimetlerinden sonuna kadar faydalanabileceksiniz. Mesela şu an normal şekilde bir test yaptığımda, yani dört buçuk G üzerinde bir test yaptığımda telefon yine internet hızının başarılı olduğunu söyleyebilirim. Eğer ki oturduğum bölgeye beş G desteği gelirse bu hızlar kat ve kat artacak ve beş G'nin nimetlerinden sonuna kadar faydalanabileceksiniz. Ayrıca oyun oynamak istediğinizde ping değerleri de düşük olacak. Şu an dört buçuk G'de bile ping değerleri bayağı aşağıda gördüğünüz gibi. beş G desteği geldiği zaman da bu ping değerleri iyice düşecek ve oyundaki gecikmeler ileri düzeyde azalacaktır. Ayrıca diyelim ki ben YouTube'a bir video yüklemek istiyorum. Bunu şu an dört buçuk G ile birlikte yaptığımda yani yüklemesi sallıyorum ki on dakika ama beş G ile birlikte bunun yüklemesini yaparsam on dakikayı bırakın bir dakika bile tutmayacaktır ve hızlı bir şekilde yükleme yapacaktır. Bu sadece video yükleyenler için değil, dosya gönderirken ya da canlı yayın yaparken çok çok önemli. beş G Türkiye'ye geldiği zaman bu telefonu da beş G'yi bu avantajlarla birlikte kullanabileceksiniz. Şimdi gelelim tekrardan işlemci kısmına. Dimensity altı bin dört yüz işlemcimizin maksimum frekansına baktığımızda iki nokta beş gigahertz'lere kadar çıkabiliyor. Ayrıca transistörler arasındaki mesafe altı nanometre iken Geekbench skorlarında tekli çekirdekte sekiz yüz on iki, çoklu çekirdekte ise iki bin yüz otuz iki puanları alabiliyor. Buradaki AnTuTu puanına baktığımızda dört yüz elli bin puanları alırken kendi fiyat skalasına göre yine güzel bir performans verdiğini söyleyebilirim. Oyun oynamak istediğinizde mesela P U B G üzerinden örnek vereyim. P U B G'yi indirdiniz ve açtınız. Düşük ayarlarda yine akıcı bir deneyim yaşatırken orta ayarlarda ise otuz F P S ile kırk beş F P S arasında yine oynayabilmenize imkan sağlıyor. Yine yüksek oyunları bu telefonla düşük ayarlarda altmış F P S'te oynayabilirsiniz. Bunun dışında orta grafikli oyunları da yine akıcı bir şekilde bu telefon oynatacaktır. Ayrıca içerisinde sekiz gigabayt RAM var. Bunun sayesinde çoklu işlem yaptığınızda bu telefonun RAM'i şişmiyor ve rahat bir şekilde çalışabiliyor. İçerisinde yüz yirmi sekiz gigabaytlık depolama alanı varken ayrıca hafıza kartı girişinden hafızasını ekstradan yükseltebiliyorsunuz. Yani genel olarak işlemci kısmı bu şekilde. Kesinlikle işlemcisi dediğim gibi kendi fiyatına göre mükemmel bir performans veriyor ve uzun vadede sizleri kesinlikle üzmeyecektir. Telefonumuzun diğer bir artı özelliği N F C'nin bulunması. Bunun sayesinde temassız ödemeleri bu telefon üzerinden yapabiliyorsunuz ya da akbil sorgulama, akbil dolum gibi işlemleri, yani tabii ki de daha birçok işlevi var ama bunun gibi işlemleri bu telefon üzerinden yapabiliyorsunuz. Ses kısmına geçtiğimizde alt tarafta mono bir hoparlörü var. Baslar ve tizler bence başarılı. Ses yüksekliği de yine yeterli. Bunun dışında Dolby Atmos desteğiyle birlikte güzel bir ses deneyimi yaşatabiliyor. Ve kendinizi hem videolarda hem de oyunlarda çok boyutlu bir atmosferde hissedebiliyorsunuz. üç buçuk milimetrelik jack girişinde takmak isterseniz alt tarafından direkt yuvasına takabiliyorsunuz. Bunun dışında parmak izi okuyucusu telefonun yan tarafında, yani güç tuşunun içinde direkt parmağınızı bastığınızdan ekran kilidini hızlı bir şekilde açabiliyor ve bunun yanına isterseniz de yüz tanıma ile ekran kilidi açma özelliği var. Bunu da kullanabiliyorsunuz. Yani ben bu telefonu dediğim gibi kendi fiyat skalasına göre güzel bir performans verdiğini düşünüyorum. Eğer ki uygun fiyatlı bir telefon alacaksanız O bir Next beş G modeline kesinlikle bakmayı unutmayın. Peki benim fikirlerim bu şekildeydi. Sizin yorumlarınız neler? Bu telefon hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmına açıkça yazabilirsiniz. Bunun dışında videoyu da beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Gelin videoyu kapatalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.